Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü mektubat dersimizde nasip olursa Allah-u Teala'nın zatından dolayı sevmek ne demek? Bunlardan bahsedeceğiz. Zati sevgi yahut da sıfatı olan sevgi. Hayatımızda bazı zamanlarda insanları severiz, eşimizi severiz, çocuğumuzu severiz. Dolayısıyla her bir sevginin bir kaynağı vardır. Bazen bu kaynak, bu hedefimiz bizim belki onun bize yapmış olduğu bir iyiliğin karşısında olur. Bazen de gerçekten bizim için yapmış olduğu iyiliğin pek bir önemi yoktur. Önemli olan onun tarafından o iyiliğin vaki olmasıdır. Netice olarak biz birilerini severken gerçek manada ya vasıflarından dolayı severiz yahut da zatından dolayı severiz. Üzülürüz, darlanırız ve neticede sevgimiz de ona göre artar ya da eksilir. İşte artar ya da eksilir demiş olduğumuz sevginin kaynağı esasen nedir? Sıfatlardan dolayı olan bir sevgidir. Ama zati sevgi öyle değil. Ben seviyorum ve niçin seviyorum? Niçin sevdiğimi bilmiyorum ki. İşte bu niçin sevdiğimi bilmiyorum demek zati olan sevgidir. Yani sizin katınızda hiçbir vasfın ya da efendim bir takım sıfatların önemi yok. Sadece onu siz zatından dolayı seviyorsunuz. Misallendirelim. Bazen çok efendim arkadaşlarınızla iyi olursunuz. Neden? Çünkü o size karşı bir iyilik yapmıştır. Siz de ona bir iyilik yaparsınız. O yapmış olduğu iyiliğin karşısında sizde olan bir sevgi artar. Ama bakarsınız ki aynı arkadaş, düne kadar çok sevmiş olduğunuz bir arkadaşınız, bu sevdiğiniz arkadaş bir anda size karşı farklı muamelede yaptığında o sevginiz bir anda belki buğza kadar dönüşebilir. İşte bu nedir? Zati sevgi değil. Ya siz sıfatlarından dolayı seviyorsunuz. Allah-u Teala Hazretlerine insan yeri gelir çok böyle neşeli bir şekilde, heyecanlı bir şekilde namaza kalkar, namaz kılar, tesbih elinden bırakası gelmez. Eğer bir de tarikat ehli ise feyizlere, füyüzatlara, zuhuratlara gark olmuş, boğulmuş bir halde bunu yapıyorsa tesbih elinden düşüremez. Teheccüdler onun için farklılık bir anlam ifade eder. Tarikat dersini o şekilde yapar. Ama bakarsınız imtihan bazen o kişide öyle bir kabız hali olur ki tesbih eline alamaz. Dün efendim alnını secdeden kaldırmak istemediği namaza oturmakta dahi, namazı kılmakta dahi zorlanır. Murakabe bir buçuk saat düne kadar böyle ya iki dakika gibi geldi bana dediği murakabeleri, zikirlerini şimdi saatler, vakitler geçmez olur. Bunların kaynağı eğer kişi bakacak, kişi de bazen sevinç hali, Bazen de kabız hali olur. Bu her halükarda da aynı heyecan ile, aynı gayret ile yönelebiliyorsa ibadetlerine, işte bu nedir? Zati sevgidir. Peki zati sevginin alameti nedir? Zati sevginin alameti, İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki kişinin zati sevginin alameti nedir? Diğer mektuplarında, bazı mektuplarda diyor, buyuruyor ki insanın musibetlere karşı olan özleminin ve iştiyakının daha çok olmasıdır. Yani Allah size tabiri caizse vurdukça daha çok seveceksiniz. Ama de en son mektuplarında ise buyuruyor ki zati sevginin alameti nimetin ve mihnetin kişide müsavi olmasıdır. Yani siz, Allah Teala size bir takım şeyleri gönderiyor, nimetleri ihsan ediyor. Sizin için bir değişiklik yok. Kalbinizde sevinmiyorsunuz. Allah Teala size bir takım musibetler veriyor. Efendim bakıyorsunuz kalbinizde ondan dolayı üzülmüyorsunuz. İşte diyor hem nimetin hem de mihnetin müsavi olması zati sevgidir. Zati sevginin kemali budur. Ama kişi yoldayken, yolda olurken efendim ilk başlarda tarikatta yükseldikçe sıkıntıya karşı neredeyse Allah'ım bana musibet ver diyecek kadar içinde bir aşk yaşar. Bu diyor ki İmam-ı Rabbani Hazretleri, bu daha diyor yolda olmanın alametidir. Sonda ise diyor ikisi de müsavidir. Misallendirelim. İmam-ı Azam Hazretlerine bir gün rivayet odur ki bir gün geliyorlar, efendim ya imam diyorlar, sizin gemileriniz ticaret yapardı. Gemileriniz battı diyorlar. İmam-ı Azam Hazretleri şöyle kafasını aşağı doğru eğiliyor, kalbine doğru bakıyor. Elhamdülillah diyor. Sonra bir müddet sonra ya imam, o batan gemiler sizin gemi değilmiş deyince bir müddet daha duruyor, bakıyor, elhamdülillah diyor. Etrafındakiler anlayamadı. Efendim battı dedik, elhamdülillah dediniz. Batan gemi sizin gemi değilmiş dedik, yine elhamdülillah. Hikmeti nedir efendim deyince buyuruyor ki battı deyince gemi, baktım gönlüme acaba dünyevi maldan dolayı üzüldü mü? Baktım ki üzülmedi. Elhamdülillah dedi. Sonra baktım ki siz bana dediniz efendim batan gemi sizin gemi değil. Tekrar gönlüme baktım dünyevi maldan sevindi mi diye, sevinmedi. İşte dedi ona da elhamdülillah dedi. Netice olarak ister nimet gelsin, ister mihnet versin, gelsin, ikisi de müsavi. İşte diyor zati sevginin nihayeti, belki kemali de buradadır. Bu anlamda Büyük bir Allah dostundan şöyle bahsedilir. Bir Allah dostunun bir tane efendim müridi var. Allah'ın inayeti ve yardımıyla kalp gözü açılmış. O mürid zam, gel zaman git zaman hatmelere, sohbetlere gelmez olmuş. Şeyh Efendi de fark etmiş durumu, bir gün çağırmış. Evladım hayırdır? Niye hatmelere, sohbetlere gelmez? Demiş ki efendim Allah-u Teala'nın inayeti ve yardımıyla artık benim kalp gözüm açıldı. O yüzden sebep ben levh-i mahfuza baktım ki sizin isminizi cehennemlikler arasında gördüm. Efendim diyor, ben cehennemlik olan bir kişiye nasıl sohbetine geleyim? Deyince o şeyh efendi şunu söylüyor. Evladım diyor, senin o şu anda yeni gördüğün levh-i mahfuzdaki o ismi biz yirmi senedir görüyoruz. Şimdi diyor Allah bizi neticede cehennemine koyacak olsa dahi diyor evladım, biz Allah'a ibadet etmeyecek miyiz? Bunun üzerine o mürit tekrar levh-i mahfuza bakınca ismi oradan hocasının ismi, şeyhin ismi siliniyor ve cennetlikler arasına yazılıyor. İşte zat-ı sevgi budur. Bu anlamda mektubu böyle dinlemek lazım. Sellemekumullah subhanehu. Allah Teala Hazretleri sizlere selamet versin ve afakum, afiyetler ihsan eylesin. Bi hürmeti seyyidil mürselin aleyhi ve ala alihi as-salavatu ve teslimat. Ve bunu da Resulullah Efendimizin hürmetine ihsan eylesin. Amin. El mar'u, kişi ma'amen ahabbe, sevdiğiyle beraberdir. Fetuba, müjdeler olsun. Kime? Limen, öyle bir kimseye ki lem yubqi li kalbihi, kalbinde bırakmadı. Hübbe, hubben, hiçbir sevgi bırakmadı. İlla ma'allahi subhanehu, ancak Allah ile olan bir sevgiyi bıraktı. Gönlünde sadece olan ne var? Tek bir sevgi, o da Allah. Adamın aklına şu geliyor. Hocam ben Allah'ı seviyorum ama ve lakin efendim ailemi de seviyorum, paramı da seviyorum, çocuğumu da seviyorum, ilmi de seviyorum. Ne olacak şimdi? O zaman bize müjde yok mu? Ve lem yurid illa vecehehu teala, ve ancak Allah Teala'nın vecihini, zatını isteyen kimseye de müjdeler olsun. Feyekûnu huve, işte o kimse olur. Ma'allahi celle sultanuhu, şanı yüce olan Allah'la beraber olur. Ve in kâne fî zâhirihi ma'al halki, her ne kadar zahirinde mahlukatla beraber olsa bile. Ve iştegale bihim sureten, her ne kadar onlarla beraber meşgul olsa bile. Ve huve, işte bu nedir? Şe'nü sofiyyil kâinil bâini. Kain ve bain olan sofinin durumu budur. Ne demek kain ve bain?
Ey yani el kâini ma'allah, Allah'la beraber, vel bâini minel halki hakikaten, hakikatte ise mahlukattan ayrı, uzak demek. Tarikattaki, tasavvuftaki bir kavramdır. Kain ve bâin, olan ve uzaklaşan, beraber olan, aynı zamanda uzakta olan. Beraber olan kimle beraber? Allah ile beraber. Uzakta aynı zamanda kimden uzakta? Mahlukattan uzakta. Şimdi bunu anlatırken şu misali verelim. Şah Nakşibendi Hazretleri bir rivayete göre işte Bağdat sokaklarında dolaşırken kendisi şöyle buyuruyor. İki şeye diyor çok taaccüp ederim. Efendim nedir diyorlar. Bir gün Bağdat sokaklarında dolaşırken efendim bir genç delikanlı gördüm. Baktım ki o delikanlı o kadar çok alışveriş yapıyor ki o esnadayken acıdım delikanlıya. Bizler de deriz ki helal olsun maşallah, bak bu yaşta adam ne iş görüyor deriz. O Allah dostları ise ne diyor? Acıdım o delikanlıya. Neden? Çünkü acaba bu kadar işin içerisinde Mevla'yı bulabilecek mi? Bizler de düşünelim. İşimiz var, aşımız var, efendim şirketimiz var yahut da baktığımız, sorumlu olduğumuz kişiler var. Bunlarla meşgul olurken acaba Allah'ı ne kadar hatırlayabiliyoruz? O yüzden o büyükler ağlıyorlar adeta. Acıdım diyor. Sonra diyor Allah-u Teala'dan yal istedim, yalvardım. Allah-u Teala bana inayet etti, yardım etti, kalbine teveccüh ettim. Baktım ki diyor o delikanlı o kadar hızlı alışverişler yapıyor. Serginin önü dolu. Vızır vızır arı kovanı gibi gidiyor geliyor. Ama diyor baktım ki o delikanlının gönlü bir an bile Allah'tan gafil değil. İşte yani gönlü Allah'la beraber ama insanlarla meşgul olduğu halde insanlardan uzak. Onlarla beraber ama onlardan uzak. Gönlü hep Allah'la beraber. Allah'ım bize o hali ihsan eylesin. Diğer bir halden bahsederken bir de diyor Mekke'ye gittiğimde Kabe örtüsüne sarılmış bir tane yaşlı bir dede gördüm. Hüngür hüngür ağlıyor. Dedim ki maşallah ne güzel Allah-u Teala'ya yalvarıyor. Ama kalbine bir teveccüh edeyim dedim. Baktım ki kalbine o çarşı pazar dolaşıyor. İki şeye evladım diyor çok taaccüp ediyorum. İşte kain ve bain olan, yani beraber ve uzak olan kavramları tasavvufta ya Allah'la beraber mahlukattan uzaktır. Bu manada kullanılır. Eviyat el murad, maksat el kainu mel halkı sureten, sureten halkla beraber, mahlukatla beraber vel bainu minhum hakikaten. Hakikaten ise efendim onlardan uzak demektir. Mahlukatla beraber bir beraberliği var ama onlarla beraber değil.
Vel kalbu kalp la teteallaku muhabbetuhu bi eksere min vahidin. La teteallaku alakalanmaz. Muhabbetuhu onun muhabbeti bi eksere min vahidin. Birden fazla şeyle alaka kuramaz. Yani kalp ancak bir şeyi sever. Ma cealallahu li raculin min kalbeyni fi cevfih. Allah adamın kalbinde, göğsünde iki tane kalp koymadık buyuruyor. Ahzab suresinde. İki tane kalbimiz yok. Bir şeyi severiz. Yahu nasıl bir şeyi severiz? Ben bir sürü şey seviyorum. Parayı seviyorum, atı seviyorum, yatı seviyorum, efendim katı seviyorum, ailemi seviyorum, çocuğu seviyorum, ilmi seviyorum, kitaplarımı seviyorum, her şeyi seviyorum ben. Hani bir şeyi sever? Devam ediyor. Hemen lem yezel. Devam ettiği müddetçe etteallukul hubbiyyü bizâlikel vâhidi. O vahid olan, tek şeyle olan o sevgi bağı devam ettiği müddetçe lem yeteallak bimâ sivâhu muhabbetuhu. Başka bir şeyle olan muhabbete alakalısı olamaz. O zaman soru, ya bir şeyi sever diyorsun da bir sürü şeyi seviyorum, buna ne diyeceksin? Sanki mukadder bir soru var, o sorunun cevabı olarak İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki ve mâ yurâ, görülen şeye gelince nedir o görülen şeyler? Min kethreti muradatihi, muratlarının arzu ve isteklerin çokluğu ve taalluku muhabbetihi bil eşya'l mütekessirati, ve birçok şeye olan muhabbetinin alaka kurması, sevgi bağı. İşte ne gibi onlar? Kelmali vel veledi, çocuk, evlat, mal gibi, ve riyaseti vel medhi, ve başkanlık ve övülmek, ve rif'ati inden nas, insanlar katında ise yüce olmak. Fethemmete eydan, işte burada da la yekunu mahbubuhu illa vahiden, sevdiği ancak tek bir şeydir diyor İmam-ı Rabbani. Sevdiği tek bir şey nedir o? Ve huve nefsuhu. Kendi nefsidir. Yahu nasıl kendi nefsi? Ben başkasının çocuğumu seviyorum. Ya çocuğu kendi çocuğun olduğu için seviyorsun. Git başkasının çocuğunu da öyle sev, sevemiyorsun. Torunun senin torunun olduğu için seviyorsun. Başkasının torununu öyle sevemiyorsun. Araban senin araban olduğu için o kadar çok seviyorsun. Önem ve ihtimam gösteriyorsun. Başkasının dört çarpı dördünden senin için pek bir alakası olmuyor. Neticede, neticede sevdiğimiz tek şey o da kendi nefsimiz. İşte ve o zaman diğer olan sevgilere ne diyeceksin? Ve muhabbetu haulâi. İşte diğerlerine olan sevgi ise fer'u muhabbetihi li nefsihi. Kişinin kendine olan duyduğu sevginin o muhabbetin dallarıdır. O muhabbetinin yavrusu, meyveleridir. Fe inne hâdi, gerçekten böyle midir? Evet, çünkü fe inne hâdil eşyâe, bu şeyler, bu eşyalar var ya, çoluk çocuk vesaire. La yuriduha illa li nefsihi. Kişi ancak onları kendisi için sever. La li enfusihim. Onların haddi zatı için sevmez. Evladın senin evladın olduğu için, sana faydası olacağı için seversin.
Bunun ispatını söylemek gerekirse insan azaları düzgün olan çocuğu mu daha çok ister? Yoksa efendim kötürüm vesaire hiçbir şeysi, bütün hastalıklar kendisi üzerinde olduğu çocuğu mu? Onu istemez. Onun için meşakkattir. Mücerret evladı olması bile onu kurtarmaz. Demek ki biz ondaki bir vasıf bize yarayacak, yarın bir gün işimiz olacak, bizim evladımız olacak, onunla övüneceğiz gibi duygularımız içerimizde ister istemez var. Dolayısıyla biz sevdiklerimizi onların kendisinden dolayı sevmeyiz ya kendi nefsimiz için severiz. فَاِذَا زَالَتْ مَحَبَّتُهُ, kişinin muhabbeti gittiği vakitte, لِنَفْسِهِ, kendisine olan muhabbeti gittiği vakitte, زَالَتْ مَحَبَّتُهُ بِالتَّبْعِيَّةِ. Dolayısıyla buna tabi olarak diğerlerine olan muhabbeti de gider eydan. Ne demek kişinin kendisine olan muhabbeti? Yani kendisinden nefret mi edeceksin? Alıp kendini mi döveceksin? Kendine eziyet mi edeceksin? Ne demek bu? İki sevgiyle karşı karşıya ya da iki tercihle karşı karşıya kaldığında acaba sen Müslüman kardeşini tercih edebilecek misin? İşte sen Müslüman kardeşini tercih edebiliyorsan, onun yaptığı bir takım sana verdiği sıkıntılara rağmen sen onu affedebiliyorsan, haklıyım, evet haklı olabilirsin. Ahirette de haklısın. Allah katında, Resulullah katında da haklısın ama öyle olduğun halde hayır diyebiliyorsan, kardeşini affedip kendi nefsinin yerine onu tercih edebiliyorsan işte senin muhabbetin kendine olan muhabbetin gitmiş oldu. Çünkü kendine olan muhabbetin olsaydı sen kendini ön plana çıkarmak isteyecektin. Ama kendini ön plana çıkarmak istemiyorsun. Bir iş yapılıyor. Bir bina yapılacak, bir medrese yapılacak, bir hayır vereceksin. Benim ismim olsun, benim mekanım olsun. Hizmet yapılacak. Efendim ben beraber yapamam. Niye? Ben ayrı yapacağım, ben kendi işimde yapacağım diye kendini öne çıkarmak varsa o zaman senin sevdiğin haddi zatında kendi nefsindir. Ya o sadece söylemiş olduğumuz şeyler işin kılıfıdır. Esasen sevdiğimiz kendimizdir. Ve muhabbet duyduğumuzdan dolayı biz o işleri yaparız. Kendimize olan muhabbet. فَلِهَذَا قِيلْ, bundan dolayı denildi ki innel hicabe beynel abdi ve rabbi. Allah ile kul arasındaki perde huve nefsül abdi, kulun kendisidir. Lel alem, bu alem değildir. Niye bu alem değildir? Yahu fe innel aleme fi nefsihi, zira bu alem gayr muradin lil abdi, kulun haddi zatında maksadı değildir ki hatta yekûne hicaben, bu perde olsun. Cebindeki para kağıttır, kağıdın ne suçu olsun? Kapının önündeki araba demir yığınıdır, onun ne suçu olsun? Yahut da efendim giymiş olduğun elbiselerin ne suçu olsun ki? Eğer senin paran cebinde duruyorsa sıkıntı yok ama kalbinde duruyorsa sıkıntı çok. Araban kapının önünde duruyorsa sıkıntı yok ama kalbinde duruyorsa sıkıntı çok. Peki kalbinde olup olmadığının alameti nedir?
Namaz kılarken, tesbih eline aldığında, dua ederken acaba sen neyi düşünüyorsun bak. İşte düşündüğün şey senin Allah ile olan arandaki perdedir. Ve innemâ muradul abdi. Zira kulun muradı ancak huve nefsuhu, kendisidir. Felâ cereme, netice olarak şüphe yok ki yekûnül hicabu, perde dediğin şey huvel abdu, kulun bizatihi kendisidir. La gayru, başka bir şey değildir. Perde olarak başka şeyi aramaya gerek yok. Ya perde kimdir? Perde kendinsin. Kendi arzu ve isteklerin senin için en büyük perdedir. Bazı arkadaşlara bakarsınız, kendi iç dünyasında boğulmuştur. İnsanlara önder olmayı hedef tayin etmeyi değil, belki kendisi kendi suyunda boğulmuştur. Sebep? Çünkü kendi arzu ve isteklerini aşıp kendi nefsinden çıkamadığı için artık o nefsinin o suları, arzu ve istekleri tatmin olmadığı müddetçe kendisinde boğulur. Tatmin edelim. Tatmin ettiğiniz zamanda da o zaman kendisini helak eder. La gayru, başkası değildir. Fema lem yahlu el abdu. Kul hali olmadığı müddetçe, boşalmadığı, kurtulmadığı müddetçe an muradi nefsihi külliyeten. Tamamıyla kendi arzu ve isteklerinden kurtulmadığı müddetçe la yekunur abdu la yekunur rabbu muraduhu. Allah onun maksadı olamaz. Yemek yerken Allah'ım senin dinine ibadet niyetiyle. Efendim bir eşya alırken Ya Rabbi senin dinine hizmet niyetiyle. Bir elbise alırken Ya Rabbi Müslümanların izzet ve şerefini göstermek, onları insanlara daha iyi tanıtabilmek için Ya Rabbi. Bir koku sürüyorsun eline, daha çok güzel kokayım, insanlar beni daha çok beğensin diye yaparsan vebaldesin. Ancak öyle değil de Allah'ım sen emrettiğin için, Resulullah Efendimiz sünnetine ittiba olsun diye, Ya Rabbi Müslümanların izzet ve şerefi, Ya Rabbi Müslümanların daha güzel insanlara tanıtabilmek için dersen o zaman ibadet etmiş olursun. İşte kul kendi olan isteklerinden, arzularından hali olmadığı müddetçe Allah esas maksudu olamaz. Ve la yes'u kalbuhu, kalbi de kaplamaz muhabbetuhu, muhabbetehu subhanehu, Allah Teala'nın muhabbetini kalbi ihata edemez. Ve hâzî devletul kusva, işte bu büyük olan devlet la tetehakkaku, gerçekleşmez illa ba'del fenâil mutlak. Ancak mutlak fena denilen fena makamından sonra gerçekleşir. Öyle makamdır ki bu el menudu bit tecelli zatiyi, zati olan tecellilere bağlıdır. Neydi zati tecelli? Seviyorum ama neden? Bilmiyorum ki. Neden sevdiğini dahi bilemeyecek derecede sevmek zati tecellidir.
Mesela muhlis ile muhlas arasındaki farktan bahsederler ulema. Nedir muhlis? İhlaslı olmaya çalışandır. Muhlas kimdir? Gayri ihtiyarı kendisinden ihlas sadır olan. Onun niyete ihtiyacı yoktur. İhlaslı olmaya gayret eden muhlis dediğimiz kimse ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Niyete ihtiyacı var. Bunu anlatırken hocalarımız şu misali verirler. Yahu adam beş gün aç kalmış. Beş gün aç kaldıktan sonra adamın önüne mükellef bir sofra kurdunuz. Adam şöyle bir niyete ihtiyaç duyar mı Mehmet Efendi? Ben nefsimi doyurmak için yiyorum diyebilir mi? Der mi? Demez. Öyle bir niyete ihtiyaç duyar mı? Ona da duymaz. O ihtiyacı duymadığı gibi öyle bir şey de zaten yapmaz. İşte bu nedir diyorlar? Muhlastır diyorlar. Muhlas demek bu demek. Yani gayri ihtiyarı, o şeye ihtiyacı yok, o niyete ihtiyacı yok. Onun elinden yaptığı her bir ibadet Allah için oluyor. Hızır Efendi, Hasan Efendi, efendim, Hasan Efendimiz hacca gideceği vakitte hocalarımız anlatmışlardı. Gideceği vakitte Hızır Efendi'ye soruyorlar bir şey istiyor musunuz şeklinde. Buyuruyor ki lamın kesrasını fethaya çevrilmesi için dua edin buyuruyor. Lamın kesrası dediğimiz Arapçada el-muhli, muhli, oradaki kesranın muhlas olsun, fethaya çevrilsin diye dua edin. Niye? Çünkü ihlaslı olmaktan artık muhlas olursan senden gayri ihtiyar her halinde, her halde hayır çıkacak. Allah'ım o şekilde ihlaslı olmayı bizlere muvaffak eylesin. Fe inne raf'a zulümat, zira karanlıkların kalkması, ra'sen tamamıyla kalkması la tasavvaru illa bidulu'i şemsi, ancak güneşin doğmasıyla bazigaten aşikar olarak doğmasıyla gerçekleşir. <clears throat> Böyle olursa ne olur? Fe izâ hasala tilkel muhabbetu, işte bu muhabbet meydana geldiğinde el muabbiru anha bil muhabbeti zâtiyyi, zati olan bu muhabbet ile tabir edilen bu muhabbet meydana geldiğinde isteva indel muhibbi, seven kişi yanında eşittir. İn'amül mahbubi ve ilamuhu, sevmesi de eziyet etmesi de müsavidir. Bu anlamda hocalarımız Mahmut Hocam anlatırdı. Leyla ile Mecnun bir gün Leyla efendim işte Mecnun'un arkadaşlarıyla beraber Mecnun'u da yemeğe davet etmişler. Davet edince efendim o esnada tabi herkes merak ediyor, acaba Leyla Mecnun'a nasıl davranacak? Çünkü Mecnun diyor ki Leyla beni çok seviyor. Bakalım seviyor mu sevmiyor mu? Bunun testi olacak. O sırada elinde bir kepçeyle efendim Leyla bütün o gelen misafirlere bir kaşık çorba veriyor. En sonunda efendim Mecnun da en sonda ona geldiğinde ise kepçeyle vermiyor. Bilakis böyle tın deyip tabağına vurup gidiyor.
O dışarıya çıktıktan sonra Leyla dışarıya çıktığı zaman arkadaşları geliyor. Ey Mecnun, hani Leyla seni çok seviyordu? E seviyor dedi. Yahu nasıl seviyor? Sana bir kaşık, bir kepçe çorbayı bile çok gördü, vermedi. Yahu diyor, beni çok seviyor. Nereden anladın diyorlar. Sizden daha farklı bana muamele etti ya diyor. Bak hepinize doldurdu, bana doldurmadı. Benim farklı olduğumu size gösterdi ya diyor. O yüzden beni çok seviyor diyor. İşte zati sevgi bu demek. Yani zati sevgiyle sevdiğiniz vakitte karşıdan gelen efendim tavrın ne olduğu onun için sizin, sizin için hiç önemli değil. Karşıdan gelen muamele ister nimet olsun ister eziyet olsun hiç mühim değil. İşte bu seviyeye ulaştığınızda anlayın ki siz zati sevgi makamındasınız. İbadetlerinizi yaparken Allah-u Teala size musibet de verse, sizi nimetlere de boğsa da siz aynı istikamet üzere devam ediyorsanız demek ki sizin oradan bir payınız var. Allah o muhabbeti cümlemize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.